Selamlar, sevgiler. Afyonkarahisar Sandıklı Akdağlar Milli Parkı'ndayız. Birkaç gündür buradayız. Tertemiz havası olan, yemyeşil kokan harika bir tabiat var burada. Ben şimdi kanalımın isminden bahsetmek istiyorum. Neden Güzel Ruhum oldu? Bana ilk olarak güzel ruhum dendiğinde çok heyecanlanmıştım. Kalbim titremişti. Şimdi kanalı ziyaret eden sen, sana güzel ruhum demek istiyorum ve öylesin. Bu sözü ilk olarak Ceren Hoca'dan duydum. Ceren Seher Çalışkan. Bana bir gün güzel ruhum dedi ve kalbim ona selam diye cevap verdi. Nasıl bir anlamı var? Düşünebiliyor musunuz? Bizlik bilinci, birlik bilincini anlatan. Aslında kendi güzel ruhumuz anlamını da çıkarabiliriz ama ben hitap anlamındaki güzel ruhum. Bunu kullanmak istiyorum. Bu yüzden kanalımın ismine Güzel Ruhum koydum. Birlik bilincini, bizlik bilincini anlatan çok güzel bir söz. Karşımızdakine güzel ruhum diyebilmek. Mesela suları düşünün. Birlik bilincini anlatan çok güzel bir örnek. Göller, yeraltı suları, yerüstü suları, ırmaklar, denizler. Aslında hepsi bir bütün. Ayrı düşseler de dünya ortamında farklı zerrelere ayrılıp ayrı yerlerde olsalar da aslında bir bütün. Kullanılıyorlar, akıyorlar. Sonra göğe yükseliyorlar, arınıyorlar. Tekrar yeryüzüne iniyorlar.
Bir bütün, bir birlik, dünyanın can damarı. Şimdi burada hemen aklıma bir şey geldi. Suların tek bir damlasının bile heba olmaması gerekiyor. Hani bazen yollarda yarısı kalmış pet şişeler görüyoruz ya, içinde su kalmış pet şişeler. Onları gördüğümüzde hemen onları özgürlüklerine kavuşturalım. Bir damlası bile heba olmasın suyun. Evet, su dedik. Suyun birliğinden bahsettik. İşte bizler de böyleyiz. Bizler de bir bütünüz. İnsanlar olarak. Aslında tabiat, doğa, ağaçlar, hayvanlar, çiçekler. Bu bütünlüğün içinde olduğumuzu, bu bütünlüğün bir parçası olduğumuzu, birlik bilincini, bizlik bilincini eğer kavrayabilirsek, bu anlayışı kalbimizde oluşturabilirsek, ki neden olmasın, olur. İşte o zaman dünya cennet olur. Peki nasıl olacak bu? Hani sular göğe yükselip arınıyorlar ya, biz de bu bilince ulaşabilmek için kendimizi arındırmalıyız. Ne demek arındırmak? Nasıl yapacağız bunu? Belki bundan daha sonra bahsederim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.